Hadi geldi.
Geçiremiyor bize düşman diş. Yine birileri bize bize tik kapmış. Tüm düşmanları cin çarpmış.
Bak Tufan abim bile alkış yapıyor sana, gördün mü?
Tam bana göre bir
Yalnız işte bu. Allah Allah. Bravo.
Yine birileri bize bize tik kapmış. Tüm düşmanları cin çarpmış. Bir takmış bana bir takmış. Tam bana göre bir ortak.
Arkadaşlar bu böyle olmaz ama gerçekten.
Yam yam yam. Ne oldu? Zorlu gitti ortam.
Okan bu kız neler yapıyor Okan? Bravo kameracı. İşte bu.
Yallah cinler yallah. Kış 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 kış. Kışlar cinler kış kış kış. Sizi çarpan cin değil, gülüşlerimdi.
Bravo. Alkışlar ona geliyor. İşte bu.
Buradan bakılınca aslan gibisin. Ama ben seni miyavlatırım.
Baştan bir daha alayım ben sizi. Bana kalsa durduracağım dünyayı ama.
Başım dönüyor felek halimize gülecek gibi. Sökün şu kalbi
Paçalı'dan üç yüz lira geldi, sağ olsun, var olsun, teşekkür ettik.
alın yerinden, gönül sevgiliden, gönül sevgiliden
Hazır mıyız?
çekecek gibi.
Son iki, üç, dört. Bravo.
Bir yanım cehennem, bir yanım cennet, bir yanda yokluklar, bir yanda hasret.
Allah Allah. Bravo. Ben de istiyorum, ben de istiyorum. Sakın ellemeyin.
Yaralı gönlümde
Allah Allah.
koptu kıyamet.
İşte bu.
Durdurun dünya, Başım dönüyor. Durdurun dünyayı, başım dönüyor.
Kocasını seven bir alkış yapsın candan yürekten, işte bu. Şe.
Dikenli yollarda yara kananlar, sevginin sonunda aldatılanlar, hep ağlayan. Elleri koynumda dertli analar, durdurun dünyayı, başım dönüyor, başım dönüyor. Ağlamasın artık gözler kurusun, bulanmasın akan sular durulsun.
Şe.
Kısacık ömrümde gülemiyorsan, durdurun dünyayı, başım dönüyor. Durdurun dünyayı.
Demir bir tane de roman havası yapalım. Demir bir tane de roman havası yapalım. Kızlar bak klip çekiyoruz, klip, hadi bakayım. Hazır mıyız? Kameraman İstanbul'dan geldi vallahi. Haydi.
Dost dediler, çekemediler.
Çekemediler.
Sizi gidi kutlu kahveler.
Kahveler.
Görüyorum zirveden düşmeler. Beter olasınız benden beter.
Dost dediler, çekemediler. Sizi gidi kurtlu kahveler. Görüyorum zirveden düşmeler. Beter olasınız benden beter. Dost dediler, çekemediler. Sizi gidi kurtlu kahveler. Görüyorum zirveden düşmeler. Beter olasınız benden beter. Abele kurtluymuş bunlar be ya.
Çabuk bitiyor, çabuk.
Zirveden düştünüz kurtlu kahveler.
Dost dediler, çekemediler. Sizi gidi kutlu kahpeler.
Teşekkür ettim, sağ olsunlar, var olsunlar. Teşekkür ettim. Evet.